Merhabalar. Bu videoda PlayStation ve oyunlarla ilgili istatistiksel bilgiler bulabileceğiniz, işte fiyat takibi yapabileceğiniz, bunun gibi bilgiler edinebileceğiniz birkaç siteden bahsedeceğim. Benim dikkatimi, ilgimi çeken siteler, sizin de bilmek isteyeceğinizi düşündüğüm için paylaşıyorum. İlk site psdeals.net, psdeals.net. Şimdi bu fiyat üzerine olan bir site. Mesela oyunlar üzerinde daha iyi anlatabileceğimi düşünüyorum. Shadow of the Tomb Raider'ı açalım mesela. Başka neyi açalım? Spider-Man'i açalım. Mesela Shadow of the Tomb Raider'a baktığımızda normalde oyun 259 lira, fiyatı 64 lira 75 kuruşa düşmüş. Bakıyoruz. Buradan bakabiliyoruz. Bu oyun hiç daha aşağıya düşmüş mü? En fazla buna düşmüş. En düşük fiyatı bu mesela. Şu anda 64.75 bu oyun için hiç bu kadar düşmemiş yani. Şu ana kadarki en indirimli hali olduğunu görüyoruz. Bununla beraber bu oyunun diğer ülkelerde fiyatları nasıl, bunu da böyle görebiliyoruz. Şu anda hangi ülkede hangi fiyat, böylece Türkiye ile kıyaslama yapılabiliyor. Bunu kapatalım, Spider-Man'e bakalım. Mesela Spider-Man'in şu anda fiyatı 249 lira. Daha önce 84 liraya kadar düşmüş ve hangi zamanda düştüğünü de görüyoruz burada. Hatta PlayStation Plus aboneleri için 59 liraya kadar düşmüş. Düştüğü tarih April 15 diyor, yani Nisan'ın 15'inde düşmüş. Görüyor musunuz? Burada Ocak ayından itibaren hangi fiyata düştüğünü görüyoruz. Mesela işte Temmuz ayında 124 liraya düşmüş. En yüksekte fiyatı 469 liraymış şu ana kadar. Şu anda 249 lira. Yani hangi aralıkta ne fiyatlara, nasıl indirimlere düşmüş buradan görebiliyorsunuz. Tabii işte PlayStation Store'daki ratingini görebiliyorsunuz. Metacritic score'unu görebiliyorsunuz. Burada da aslına bakarsanız yine bence bayağı önemli bir bilgi. Oyunun fiyatını görüyorsunuz. Yani diğer ülkelerde ne kadar olduğunu. Şimdi bazı şeyler var. Yani bunu oyunların ben çoğunda görüyorum. Mesela şu anda bizde işte Thief gibi oyunlar 8 lira. Yani aslında görüyor musunuz 8.40. Şu anda bu oyun 1 euro bile, 8.41 euro bile etmiyor yani. Bakalım mesela diğer ülkelerde nasılmış bunun fiyatı. Şimdiye kadarki en uygun fiyat 8.40. Oyunlara baktığımızda, Euro bölgesine baktığımızda oyun hep görüyor musunuz 1.99, 1.99, yani 2 euro. Yani şu andaki kurla aşağı yukarı aslında bu oyunun 18 lira falan olması lazım. Yani eğer Euro'dan direkt çevrilseydi. Hani hep mesela şikayet ettiğimiz bir konu var ya, ya işte bir bölgesel fiyatlandırma olmalı falan diye. Yani bu tarz bir fiyatlandırmanın olduğunu söylemek istiyorum. Witcher'a bakalım mesela. Witcher çok sık indirime giren oyunlardan bir tanesi. Bu sefer de Game of the Year Edition 65.70'e düşmüş. Bakıyoruz, daha önce 59 liraya kadar düşmüş mesela oyun.
Ve diğer ülkelerdeki fiyatlarına bakıyoruz. Şimdi biz Euro bölgesi olduğumuz için Türkiye, yani buna bakmak lazım. Mesela 29 Euro normalde, 20, hatta 30 Euro diyebiliriz, 29.99. Normalde bu oyunun eğer direkt para çevrilseydi 270 lira civarında, hatta 270-280 liradan falan satılması lazımdı ama indirim olmamış hali bile 219 lira. Yani dediğim gibi fiyatlarda direkt Euro'dan çoğu çevrilmiyor. Bazı oyunlar direkt öyle çevriliyor ama çoğu oyun daha aslında biraz daha indiriliyor ama tabii ne kadar indirilecek yine de insanlara pahalı geliyor. Yani ilk site buydu. Hani bir oyun almak istediğinizde ya da fiyatını araştırmak istediğinizde ya da indirim döneminde falan bu siteyi kullanabilirsiniz. Yani oyunlarda da bu almayı düşündüğünüz oyunda daha önce nasıl indirimler olmuş falan gibi. Eğer merak ediyorsanız tabii ya da işte bu oyunlar şu anda diğer ülkelerde fiyatları falan nasıl, böyle bakabilirsiniz. Hemen hemen işte Amerika'dan başlıyor da Hindistan'a kadar bütün ülkeler var. Arabistan falan bütün ülkeler var. Buradan bulabilirsiniz. İlk bahsetmek istediğim site buydu uzatmadan. İkinci site benim sık sık ayda birkaç sefer ziyaret ettiğim, çok da keyif alarak takip ettiğim bir site gamstats.com, gamstat.com. Game'in sondaki E harfi yok yani şurada yine şey yapayım, Gamstat diye yazılıyor. Burada neyi görüyoruz? PlayStation 4, PlayStation 3 oyu, hangi oyunu kaç kişi oynuyor? Yeni bir ay içinde kaç oyuncu gelmiş? Mesela şöyle söyleyeyim. İşte Rocket League şu anda 47 milyon 200 bin hesapta, PlayStation'daki 47 milyon 200 bin hesapta var. Bunların tamamı burada görüyorsunuz PlayStation 4 oyuncusu. 11 Eylül, 11 Ekim arasında 12 milyon 200 bin yeni oyuncu gelmiş. Çünkü yani bunun sebebini tahmin etmek zor değil. Oyun bedava oldu o yüzden. İşte FIFA 21 mesela şu ana kadar 5 milyon 600 bin hesapta oynanıyor. Yani aşağı yukarı satış rakamında 5 milyonun üstünde olduğunu söyleyebiliriz buna bakarak. Yani burada kendileri de zaten solda şey yapmışlar, işte oyuncu satışa eşit değildir. Yani bunlar sadece bu sitede sadece oyuncu sayısını görüyorsunuz. Mesela Need for Speed Payback bu ay 2,5 milyon yeni hesapta oynanmış ve 12 milyon 400 bin oyuncu sayısına ulaşmış. Böyle toplamda da mesela bakalım, görüyor musunuz PlayStation 3 ve 4'te mesela Grand Theft Auto şu anda 142 milyon hesapta oynanmış görünüyor. İşte Black Ops 3 72 milyon. Buradan böyle bilgiler ya da işte mesela New Releases, bunlar yeni çıkan oyunlar tamamen. Genshin Impact var, FIFA 21, NBA 2021, bunların aşağı yukarı satış rakamlarında belli eden bir istatistik bu. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bir oyuna tıkladınız. FIFA 21'in üstüne tıkladık.
Burada nerede daha çok oynandığını da görüyorsunuz bir oyunu. Mesela şu anda oyun en fazla Norveç'te, İsrail'de, Hollanda'da popüler, görüyor musunuz? 4 kat, ortalamanın 4 kat daha fazla oynanıyor buralarda. Almanya'da 2,5 kat popüler falan. Türkiye'ye bakalım mesela. Türkiye dünya ortalamasında şu anda oynanıyormuş Türkiye'de. Başka bir oyuna daha bakalım mesela. PES için bakalım. PES'te bence daha yukarılardayızdır diye düşünüyorum. Tabii bakın PES'te mesela şu anda dünyada ikinci sırada. İşte Endonezya mesela dünya ortalamasının 10 katı daha fazla oynanmış. Türkiye'de dünya ortalamasının 9 katı daha fazla. İşte burada da ülkedeki payını falan görebiliyoruz. Burada böyle bir sekme var. Mesela burada PlayStation 4, PlayStation 3 ve Vita için yani ayrı ayrı bakabilirsiniz. Mesela PlayStation 4'te böyle, PlayStation 3'te böyle gibi. Buna tıkladığımızda ikinci sekmede de işte yine bazı böyle istatistik bilgileri falan var. Burada güzel olan şey geçen sene hangi ülkede hangi oyun daha fazla oynandı? En çok oynanan 3 oyunu en sağda gösteriyor. İşte mesela şu anda Amerika. Ne kadar hesabı var? 53 milyon aktif oyuncu görünüyor ve 130 milyon da PlayStation Network hesabı var. Başka VR'la ilgili bilgi var. Çok şey değil. İşte mesela ortalama bir hesapta kaç oyun var? 17 tane. Ortalama bir hesapta 17 adet oyun varmış. Bize bakalım. 2 milyon 200 bin hesap var. Yaklaşık da her yıl 1 milyon 200 bin aktif oyuncu var görünüyor. Bence bayağı iyi. Ve bir hesapta da ortalama 12 oyun var. Görüyorsunuz FIFA 20, GTA 5 ve Call of Duty Modern Warfare en fazla ülkemizde geçen sene oynanan 3 PlayStation oyunuymuş. Bunların bilgisini görebiliyorsunuz. Böyle ya başka bir sürü şey var böyle. İstatistik var. PSN Tracker diye bir şey var. Bunu aslında çok öneriyorum çünkü Steam'deki gibi PlayStation'da hangi oyunu kaç saat oynadığınızın bilgisi yok ama şimdi bu siteye yeni PSN Tracker diye bir şey eklemişler. Burada birisini, bir tane botu PlayStation'dan arkadaş olarak ekliyorsunuz. Her gün saat 12'de sizin o gün içinde hangi oyunu kaç saat oynadığınızı söylüyor. Mesela şöyle örnek verirsem daha anlaşılır olacak galiba. Şimdi mesela bu benim hesabım.
Ben işte PS çizgi Time Tracker 10 diye birini ekliyorsunuz. Bu bir bot yani. İşte ilk gün mesela mesaj attı bana. Diyor ki bugün işte Vampir'i 3 saat 38 dakika oynamışsın. Sonra işte ikinci gün tekrar mesaj atıyor. 5 saat 7 dakika oynamışsın. Toplamda da 8 saat 45 dakika oynamışsın. Hani bunu bazı böyle merak edenler falan olduğunu görüyorum. Hani bir oyunu kaç saat oynadığımızın bilgisi ya da hangi oyunu ne kadar oynadığımızın bilgisi. Mesela Vampir'i toplam 13 saat 16 dakika oynamışım son 3 günde. Bu da böyle erişebileceğiniz bir bilgi yani. Bu siteyle ilgili söyleyeceklerim, aklıma gelenler bu şekilde. Üçüncü çok kısa bahsetmek istediğim bir site, çünkü herkesin bildiğini düşünüyorum ama yine de bilmeyen vardır belki diye bahsedeyim. Metacritic sadece oyunları değil, farklı, yani en azından PlayStation değil, bilgisayar, Xbox, bütün konsol, bütün platformlardaki bilgileri, incelemeleri görebileceğiniz bir site. Mesela PlayStation 4 için bakalım, home sayfasına gelelim. İşte burada en son çıkan oyunlardan başlıyor. İşte en yüksek puan alanları bulabiliyorsunuz. Tüm zamanlarda en yüksek puan alan PlayStation 4 oyunları falan burada görebiliyorsunuz. Tabii bu puan nasıl ortaya çıkıyor? Bütün dergilerin ve sitelerin incelemelerini alıp ortalaması mesela God of War'ın 94, Last of Us Part 2'nin 93, bu şekilde belirleniyor. Mesela tıklayalım God of War'ın Last of Us 2'nin 93 iken user score'u, bu user score'da ne? İşte sizin benim gibi normal oyuncuların girip hesap açıp puan verdiği bir sistem. O da 5.7'ymiş. Biz de işte böyle 1, 2, 3, 4, 5, hani 9 mesela verelim. Girmemizi isteyecek. Puan verebilirsiniz. İncelemeleri okuyabilirsiniz. Metacritic'in üstünde çok durmuyorum çünkü zaten çok biliyor ve duymuşsunuzdur. Son olarak bahsetmek istediğim site vgcharts.com. Aslında bu site 2 sene önce çok güzeldi. Çünkü çok daha fazla güncelleniyordu ama 2018'den sonra çok güncellemediler. Şöyle Charts'a gelip işte Japonya, Avrupa, Amerika ve dünya genelinde oyunlarla ilgili satış rakamlarını, ya pek çok bilgiyi bulabileceğiniz bir site. Böyle bütün işte tabloları bulabiliyorsunuz. Sağ tarafta haberler var. İşte anket var. Burada hala sol tarafta mesela bakın İtalya'da haftalık satış şeyi, işte İngiltere'de haftalık satış falan, bununla ilgili haberler var. Mesela şu anda FIFA 21 İtalya'da birinci durumda. Oyunlar böyle şu an. İtalya'nın en çok satan oyunları falan böyle. Mesela İngiltere'de FIFA 21 yine mesela zirvede bakıyorsunuz. İşte en fazla satan 10 oyunu Bu şekilde görebiliyorsunuz. VGChartz'ta sadece oyun değil aslında, hani böyle sadece konsolların da işte satışları var, haberler, bilgiler var. Pek çok şeyi ben aslında ilk burada görüyorum. Şu sağ taraftaki şey. Buna ek olarak bu videoda bahsetmedim ama mesela Reddit'te de yine oyunlarla ve PlayStation'la ilgili hani orası çok aktif, tamamen kullanıcıların çok yoğun kullandığı bir yer. Reddit'i de öneririm. Bu videoluk benden bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.